Herkese selam. Balkonda sebze yetiştirmeyi düşünüyorum bu sene. Aynı zamanda apartmanımızın bahçesinde küçük bir bahçe tahsis edildi. Orada da bir şeyler yapacağım. Önce balkondaki sebzelerim için toprak hazırlıyorum. Toprak için birazcık tort kullandım. Biraz yanmış hayvan gübresi ve bahçe toprağı. Bahçe toprağımız bu şekilde çok verimli bir toprak değil. O yüzden bu üçünü karıştıracağım. İlk olarak maydanoz ekeceğim ve onu da sizinle paylaşacağım. Evet, toprağım hazır. Gayet güzel, yumuşak bir kıvam aldı. Dediğim gibi 3 çeşit toprak karıştırdım. Bahçe, bu çiçeklerde kullanılan tort dediğimiz, bir de yanmış hayvan gübresi kullanacağım. Burada görmüş olduğunuz saksıda yetiştireceğim maydanozları. Altlarını kendim deldim. Artık bu saksılar delik olarak gelmiyor. Muhakkak delin. Şimdi saksımı toprakla dolduracağım. Şu şekilde dolduruyorum. Arada taş, kalın şeyler çıkarsa onları alın. Çünkü maydanozların kökleri çok ince olduğu için pürüzsüz toprak severler. Şimdi belirli bir seviyeye kadar doldurduktan sonra tohumları ekmeye başlayacağım. Ben sık ekim yapacağım. Maydanozda sık ekim seviyorum. Ve inşallah bu sene maydanozu kendim yetiştireceğim. Dışarıdan almama ihtiyaç kalmayacak. Umuyorum inşallah. Evet, toprağımızı şu çizgiyi görüyor musunuz? Ondan yaklaşık 1 santim kadar aşağı kadar doldurdum. Zaten üstünü de tekrar buraya kadar dolduracağım. Şimdi bunu düzledikten sonra güzelce toprağımızı hemen bir sulama yapıyorum. Şöyle üstten fıs fıs yardımıyla. Bunu yapma sebebim maydanoz tohumları toprağa sıkı tutunsun, rahat tutunsun diye hemen bir ekeceğim yeri suluyorum. Çünkü maydanozun kökleri çok ince, sıkı tutunmasını istiyorum ki güzel verim alabileyim, koyu yeşil maydanozlar elde edeyim. Şimdi tohumumu ekeceğim. Dediğim gibi ben sık ekim yapacağım. Bu tohumu ben internetten almıştım. Şöyle sık bir şekilde serpiyorum.
Gördüğünüz gibi ben çok sık ektim. Ve şimdi üstünü toprakla örteceğim. 1 santim kadar bir toprak örteceğim. Bir de size şu sudan bahsetmek istiyorum. Soğan suyu. Ben fidelerimi ilk tohumdan itibaren soğan suyuyla suluyorum. Bu toprakta bakteri ve hastalık oluşumunu engelliyor. Soğan kabuklarını bir tencereye koyuyorum. İçine bir tane yumurta ve kaynatıyorum yaklaşık yarım saat kadar. Bir gece içindeki malzemeyle dinlendirip süzüyorum. Böyle çok koyu bir su elde ediyorum. Tabii ki bunu sulandırarak veriyorum. 1'e 10 ölçüde sulandırıyorum. Size de tavsiye ederim. Bu suyumun içinde de sulandırılmış soğan suyu var. Şimdi üstüne toprağımı şu şekilde serpeceğim. Yine üstte iri parçalar, taş, sert parçalar olursa onları alacağım. Elimle güzelce yayacağım. Evet, gördüğünüz gibi o çizgiye kadar 1 santim kadar üstünü toprakla doldurdum. Daha sağlam köklü maydanozlar istiyorum. Bir şeyler üretmek, özellikle bitkilerle uğraşmak, toprakla uğraşmak psikolojimize en iyi gelen şeylerden biri. Ve maydanoz yetiştirmek, mesela dereotu yetiştirmek, yeşil soğan yetiştirmek, bunlar balkonunuzda yapabileceğiniz faaliyetler ve emin olun size çok iyi gelecek. Tavsiye ediyorum. İnşallah şimdi güneş alan bir yere koyacağım. Benim balkonum çok güneş almıyor. Ama mümkün olduğunca güneşi kovalıyorum. Toprak kurudukça nemlendireceğim. Daha doğrusu kurutmayacağım. Mümkün olduğunca nemli tutacağım. Bu kadar basit. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.